Şimdi e, şu an hem internet üzerinden hem de cihazın e, panelinden bağlandık. Burada ne yapıyorsak aynen yapabiliyoruz. Oradan da yapabiliyoruz. Mesela kapattık telefondan. E, buradan da kapattık. Buradan açalım. E, buradan açtığımızda pardon, no, no, buradan da çalıştı zaten. Rezistansı açabiliyoruz.
Bypass.
Rezistans açtık. Rezistans devreye girdi. Buradan kapattığımızda rezistans ayarlara geldik. Ayarlardan nem ayarları, burada sıcaklık, defrost, şey, özür dilerim. Bu kullanıcı ayarları. Defrost'a geldiğimizde de defrost ayarları da burada. Buradan bir değişiklik yapalım. Şuradan bir değişiklik. on altı yapalım. Sakıncası var mı on altı yapsın? on beş dakika yapmışız. on altı oldu. Buradan değiştirelim. on beş oldu. Defrost, defrost zaman seçimi. Nereye geldiğimizde evap sıcaklığı, kondanser giriş, kondanser çıkış, oradan da gelelim. Burada da bir özelliğimiz var. Kondanser dolunca e, ısı farkı arttığı için, doğru anlatıyorum değil mi?
Evet.
Isı farkı arttığında bize ne yapıyor ekranda? Kondanser bakım diye bilgi veriyor.
Evet.
Değil mi?
Yani ara, metalin arası, petek arasının kirli olduğunu anlatıyor.
Cihaz durmuyor. Yani
Yani şuradaki ayarlarda geliyoruz, kondansöre geliyoruz.
kondansere
Şu kondanser giriş sıcaklığıyla çıkış sıcaklığı arasındaki fark azalırsa, yani beş derece ayarladığımız beş derece gelirse kondanser kirli anlamına. Şimdi ve evet, beşin altı, biz beşe ayarladık, beşin altını şu an onu da yapıyoruz.
beş derecenin altına düşerseydi değil mi? Böyle yazmış. Evet. Evet.
Şimdi Tuncer Bey şöyle telefon, o telefon mu acaba gerçekten? Bir bakalım, belki telefon. Ha.
Az önce arama vardı.
Ha, telefon yani uzaktan şey yapar.
<laughs> Az önce biri arıyordu. Ne?
Uzaktan şey yapar.
Nasıl yani?
Tamam. Peki bunu he, yani anladım.
Dünyanın her yerinden. Yani cihazın yanından değil.
Cihazın yanından olmasın. Şimdi şurada bir daha yapsana, bir şey yap.
Ne vereyim?
E, rezistansları devre dışı bırak.
E, şu an kapalı. Açabilirim.
Kapalı aç rezistansı. Bakalım. Evet. Ana sayfa ünitesi.
Sesli Rezistans sıcaklığını da görebiliyoruz.
Evet. Rezistans devrede.
Oradan da açtım açmadığını teyit edebiliriz. Şu an otuz bir nokta sekiz.
sekiz.
otuz bir nokta sekiz artacak.
Evet.
Buradan geldik mi rezistansımız aynı zamanda koruma sağlıyor biliyorsunuz. Aynı çift koruma.
Şimdi, şimdi şey yapalım. Ee, şimdi bir de bir daha cep telefonundan şu kompresörü kapatır mısın?
Kapatayım.
Evet, cihaz kapandı, kompresörü kapandı. Şimdi yakında bu fanlar da kapanacak. Yarım saat sonra e, bu fanlar da otomatik olarak tamamen kapanmış olacak.
Ona da ona da bir timer yapın.
O biz yani şu anda yarım saat bekleyemeyiz. Yarım saat sonra kapanacak. Durum böyle.
Ha, aç, açayım tekrar. Çalışsın mı?
Tekrar aç istersen cihaz çalışsın. Evet, cihaz çalışsın.
Yaptığım
Arıza versek
He, arıza, e, arızada da bütün arıza.
bütün arızalar, yani alçak yüksek hepsi bilgi alabiliriz.
Evet. Bunları daha sonra size paylaşacağım. Şu anda deneme e, odasında. Bakın burası bir halı yıkama odası. Burada e, Çınar Halı Yıkama var abimiz. Onun odasında bu makine yaklaşık bir ay her gün çalışacak o şartlar altında. Ondan sonra ben size bunu anlatacağım. Ne yapıyor bu cihaz, bunun özelliklerini. Ondan sonra bilgi vereceğim. Teşekkür ederim.